Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Hepinizin niyetine bir çay falı bakacağım. Bakalım neler var, neler bekliyor size. Fincanımız ne söyleyecek bize? E, gitmekle kalmak arasında çok sıkışmış birisi var, bir erkek. E, yani sanki tek bir gövdede iki baş var. Biri ileriye, biri geriye bakıyor ve adım atmış ama böyle yani iki bacakta ayrı, iki tarafa da adım atar gibi çıkmış. Gitmekle kalmak arasında bir ara çizgide, arafta e, kalmış bir kişi var. Bu herhangi bir konuda adım atmak da olabilir. E, hani birine mesela duygularını açmak da olabilir. E, açsam mı açmasam mı veya hani yapmayı düşündüğü, gitmeyi düşündüğü bir yere gidip gitmemek de olabilir. Bir iş değişikliği de olabilir. E, ne olduğu belli değil ama gerçekten çok böyle bir sınırda kalmış. Ne oraya gidebiliyor ne bu tarafa, yani iki tarafta eşit derecede çekiyor çıkmış bu kişiyi. E, siz de iki kişi onun böyle e, biraz gerisinde sanki onun hakkında konuşuyorsunuz. Yani ne yapacak, e, nasıl zor bir durumda gibisinden onun kritiğini yapıyor vaziyette çıkmışsınız. E, boks yapanların taktığı böyle eldivenler var ya kocaman. E, öyle iki tane eldiven takmışsınız. E, kollarınızı da böyle öne doğru uzatmışsınız. Sanki boks yapmaya hazırlanır gibi. E, yani bir şekilde artık yumruğunuzu şişirmişsiniz. Yumruğunuzu kuvvetlendirmiş, sıkmışsınız. Gücünüzü ellerinize toplamışsınız. E, artık neye vuracaksınız, neyi devireceksiniz? Bir rakibiniz mi var yoksa e, bu bir e, şey mi? Hani karşınızdaki bir durum mu, bir insan mı? Orası belli değil. Karşınızda ben kimseyi görmüyorum çünkü. E, bu o yüzden şu anlama da gelebilir. Boşluğa yumruk sallamak, yani olmayan bir şeyle kavga etmek. Hani e, olur ya böyle insan işte rüyasında biriyle boğuşur da yatakta gerçekten öyle hareketler yapar boşluğa doğru. Buna benzer bir durum, olmayan bir düşman kendinizde yaratmış olabilirsiniz. Ama yok, eğer gerçekten bir rakibiniz varsa, henüz karşınıza gelmemişse, o yüzden böyle çıkmışsa siz hazırsınız. Yani karşınızdakinin e, ne durumda olduğu belirsiz. Belki o daha hiç hazırlıksız olduğu için çıkmamıştır. E, siz hazırsınız, yani gardınızı almışsınız. E, bir şeyle veya biriyle dövüşüyorsanız yenmeniz kaçınılmaz yani. Öyle bir sıkmışsınız ki yumruğunuzu. Üç kişi birleşip bir kapı açacaksınız. E, canlarım benim, yani böyle e, kapının iki kenarını ve üst çıtasını düşünün. Bunlar üç kişiden oluşuyor. Yani üçünüz birleşerek bir kapı, yeni bir iş, yeni bir ev, e, yeni bir yol, yordam, yeni bir hayat, yeni bir düzen, artık ne oluşturuyorsanız yani üç kişi gücünüzü birleştirip E, kendinize yeni bir şey inşa edeceksiniz hayatınızla ilgili. Burada bir kişinin daha şey çıkmış, sağlam çıkmış, daha böyle kalın kuvvetli çıkmış birinin e, duruşu, gücü daha fazla yani. E, üstteki en az, o daha küçük çıkmış, diğer kenardaki de ortalama diyelim. E, ama hani eşit olmasa da güçleri, güçlerini birleştirdiklerinde e, neredeyse böyle güzel, sağlam, kusursuz bir kapı inşa edeceksiniz yani. Güzel üçlü bir anlaşma. Bir göz var üzerinizde, tek gözü çıkmış, e, kendini saklıyor. Yani bir e, duvarın bir şeyin arkasından izler gibi sadece tek gözünü görüyorum. E, o kadar e, fena bakıyor ki anlatamam size. Yani e, göstereyim mi? Burada bakın göz, tek göz. Şurada bakın. Yani böyle çok pür dikkat, e, müthiş bir şekilde odaklanmış, e, gözünü dikmiş bakıyor. E, yani farkında bile olmadığınız bir göz bu. O kadar kendini kamufle etmiş, o kadar gizlemiş. E, hani ba- bazı şeyleri böyle e, dersiniz ki yani kim beni izliyor? E, kim beni izliyor ki? Kim e, ne yaptığımın farkında? E, işte bazen böyle bir göz üstümüze takılmış, hiç kendini hissettirmeden bizi takibe almış, odağına almış olabilir. Sizi de böyle takip eden bir göz var. Yani bütün dikkati sizin üstünüzde. Ee, burada bir e, yani fena bakış derken şeyi kastetmiyorum. Öyle anlaşılmasın. Hani böyle kötülük yapmak ister bir bakış değil. Sadece bütün dikkatinin, bütün odağının sizde olduğunu, hani o durumun kuvvetini anlatmak için fena lafını kullanıyorum. Ee, bana kalırsa bu sizinle ilgili bir düşüncesi e, olan birisi, yani belki sizden hoşlanan birisi. E, ama yani e, hani böyle aşırı saplantılı bağlılıklar olur ya, o tarz bir şey olabilir yani. Çünkü çok e, kuvvetli bir bakış. Ki nazarı da yani öyle bir bakışın olumlu da olsa etkiler insanı, ona da dikkat edin. Bir şeyin üstüne binmiş gidiyorsunuz. Yani araba mı uçak mı belli değil. Yani havada mı yerde mi, hani o kadar e, yarış arabaları çok hızlı gittiği için uçuyormuş gibi görünür ya. Aynı ona benzer bir görüntü yani burada gördüğüm. Bir şeyin üstüne binmişsiniz gidiyorsunuz. E, sadece onun arkasında böyle iki tane kuyruğu var. O uçan şeyin üstüne bindiğiniz şeyin. O yüzden başta böyle bir insan gibi e, göründü bana. Sanki hani ayakları arkadaki iki kuyruk e, giden şeyin bıraktığı iz gibi mi yoksa bir insanın ayakları mı? Başta bana insan gibi göründü ama o, o da olabilir, bir araç da olabilir. Sizi müthiş hızlandıracak bir şey.
E, bu bir insan şöyle olabilir, hani size e, bir araç sunabilir, sizin kullanımınıza e, hani bir şeyi si- sizin kullan kullanımınıza sunabilir, kendine ait bir şeyi, benim imkanlarımdan faydalan. Buna benzer bir şeyle hani hı-, hızınızı arttırıyor olabilirsiniz. O yüzden buradaki araç bir insan olarak çıkmış olabilir veya bir insanın yardımıyla yine e, olabilir. Arkanızda da iz bıraka bıraka ve müthiş bir hızla e, düşünün ki önünüzden çok hızlı bir şey geçti. Geçen şeyi yani göremediniz bile, o hızla geçti ama arkasında bir toz bulutu kaldı. E, sizin de böyle bir hızlanmanız söz konusu. E, burada sadece size şöyle bir uyaracağım. Çok hızlı giderken e, bir yere toslama ihtimali her zaman vardır. E, çok dikkatli bakamadığın için, ilerideki bir hedef bir anda karşına çıktığı için burada da böyle bir risk var açıkçası. E, o yüzden ne kadar e, hızlanma imkanınız olursa da kontrollü gitmeniz sizin için iyi olur. Bu konu her neyse yani artık ivme kazandırıyorsunuz, hızlandırıyorsunuz işleri ama e, yine de çok hızlı gitmeyin yani. Bir kalabalık halinde e, oturmuşsunuz. Herkes şapkalı. E, çok enteresan. Bakın burada görüyor musunuz? Şapkalı, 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 şapkalı. Yani böyle bir grup. E, şurada var birisi. Üst üste yığılmış, sanki böyle bir tribünden bir maçı izler gibi. Herkes bu tarafa bakıyor. Herkesin e, şapkası var. Burada böyle e, haberler var. Küçük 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 e, kuşlarınız var. E, yani burada bir grup haber, bir grup gelişme, peş peşe sıralı yaşanan e, bir olaylar bütünü, e, iletiler bütünü diyelim. E, ve bir kalabalık halinde toplanmışsınız, bir maç izler gibi, e, şu an ne olacak der gibi merak halinde. E, birisinin burada elinde kağıt var, sanki bir e, hani yarışmanın skorunu tutar gibi ya da olanı biteni not alır, kayıt alır gibi. E, diğerleri de pür dikkat izliyor. Bir şeye böyle odağınızı vereceksiniz ama bu odak verdiğiniz şey dediğim gibi bir silsile halinde peş peşe gelen haberlerden oluşuyor. Bugün biri bir şey dedi, öbür gün peşine o da şu dedi, bu dedi falan, böyle bir olayı büyük bir merakla takip edeceksiniz. Ama e, bu tabii ki böyle hani o şunu dedi, bu bunu dedi diye hani dedikodu gibi bir şey algılanmasın. Yani öyle basit bir şey değil. E, ne kadar ufak görünse de e, buradakilerin bu pür dikkatinden e, hani ne kadar aslında onları ilgilendiren bir şey olduğunu anlıyoruz. Yani eğer bu böyle bir işte e, takım fanatizmi gibi e, beyhude bir şey değilse tabii yani.
Leylek çıkmış canlarım benim, görüyor musunuz? Ne kadar da güzel çıkmış. Yani ve üstünde birisi var. Şimdi e, be, bekarlar evlenebilirsiniz. Hayatınızda birisi yoksa aniden evleneceğiniz insan karşınıza çıkabilir. E, leylek yuva kurmakla ilgili, ait olduğun yeri bulmakla ilgili. E, hani bir ev yapmak ya da e, işte yapmak istediğin işi yapmak, bu anlamlara da gelir tek başına e, görülürse. Ama bunun üstünde birisi var, yani binmiş de geliyor. E, yuvanızı kuracağınız insan geliyor yani. Bakın o, o yani o kadar güzel çıkmış ki. E, burada da zaten e, alkış tutan iki insan görüyorum ben e, izleyerek. E, bence çok hızlı bir e, evlilik. Beraberliğiniz varsa ani bir evlenme kararı alabilirsiniz. Dediğim gibi, yoksa da evleneceğiniz insan geliyor. Yani özellikle ben şu an hani böyle bir niyeti olmayanlara e, denk düşürüyorum bunu, öyle görüyorum. Varsa böyle bir niyetiniz, e, bu sizin için olmayabilir ama yoksa gerçekten hani o evleneceğiniz kişi E, binmiş leyleğe geliyor. Karşınıza çıkacak yani. Hadi bakalım. Hayırlısı diyelim. Çok da güzel çıkmış yani. Birisine bir başkası hakkında bir şey söyleyeceksiniz. Ee, söylediğiniz kişi çok şaşıracak, çok tepki verecek. Ee, söylediğinize pişman edebilir sizi. Yani gidip o kişiye de söyleyebilir eğer bu bir e, duyulmaması gereken bir şeyse, bir dedikoduysa, e, böyle hani benden duymuş olma ibaresiyle söyleyeceğiniz bir şeyse sakın ha sakın söylemeyin. Çünkü o iş öyle olmayacak. Ee, söylediğiniz kişi o kadar şaşırıyor, o kadar e, tepki veriyor ki E, diğer kişi de anlayabilir yani sizin ona bunu e, söylediğinizi. Böyle bir durum görünüyor. Tamamen hani neyi kime söyleyeceğinize dikkat edin yani illaki e, söylemeniz gereken bir durum varsa da e, kime söyleyeceğinize gerçekten dikkat edin. Yoksa e, söylediğiniz kişi biraz e, sağlam değil yani bu konuda sır tutmayı bilen biri değil. Başınıza iş açar. E, anneniz, ablanız, teyzeniz, böyle bir büyüğünüz olan bir kadın e, figürü, bu kadından destek göreceksiniz ama e, hem böyle sözüyle dövüp eliyle de e, yardım eden, yani eliyle sizi e, tutup düş, düşecekken kaldıracak, yani size böyle bir destek verecek ama işte ağzıyla da işte ne beceriksizsin, sen niye düşüyorsun, şudur budur. Yani o yüzden e, bir yandan destek, bir yandan köstek, size hem darbe vura vura hem de sizi düştüğünüz yerden kaldırırcasına bir destek göreceksiniz. Biraz toplu, biraz hafif tombul bir kadın olarak görünüyor. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.